Derin uzay. Belki de hayallerimizin, kabuslarımızın, bütün gizemlerin saklı olduğu sonsuz bir boşluk. Evrenin ötesinde insanoğlunu ne gibi gizemler bekliyor? Daha devasa karanlıklar, yüzeyi ateşler içinde köz olmuş gezegenler, belki de korkunç canlılar ya da dünyamızın binlerce katı büyüklüğünde dev dünyalar. Evren mucizelerle dolu bir küre. Paralel evrende bizi hayallerimiz veya yaşamak istediğimiz güzel günler bekliyor olabilir mi? İşte bunları düşündükçe evrenin ne kadar gizem dolu ve düşündürücü olduğunu anlıyoruz. Uzayın tanımında dünyanın ötesindeki gök cisimlerinin bulunduğu, sonsuz olduğu düşünülen boşluk diye geçiyor. Bu tanım bile düşününce çok çok ürpertici değil mi? Uzayın sonsuz olmadığını düşünelim. Ne olabilir gözle görülemeyen gizemli bir son? Bir duvar mı? Öyle olduğunu düşünsek bile her duvarın arkasında ya da içinde bir boşluk veya bir gizem olması gerekmiyor mu? Uzay yoksa bir hayal mi? Her baktığımızda farklı cisimler gördüğümüz, gözlemleyebildiğimiz evren galaksimizi merkez aldığımızda kırk altı nokta altı milyar ışık yılı yarıçapında bir daire, yani bildiğimiz kadarı doksan üç virgül iki milyar ışık yılı çapında bir küre. Peki ya gözlemleyemediğimiz kısmı ne kadar? Ne gibi gizemler var? Düz bir arazide gözlerinizi en ileri dikerek bakın. Ne kadar uzağa görebiliyorsanız, gelişen teknolojilere rağmen gözlemleyebildiğimiz tam da o kadar. Çoğu galaksinin merkezinde son derece yoğun yıldız kümeleri bulunur. Galaksilerin çekirdekleri küçük, yaklaşık bir ışık yılı genişliğinde olmakla beraber inanılmayacak derecede büyük yıldız yoğunluklarına sahiptirler.
Örneğin Andromeda galaksisinin merkezindeki yıldız yoğunluğu, Güneş civarındaki yıldız yoğunluğundan bir milyon kez daha fazladır. Astronomlar galaksinin merkezini, yine galaksimizin merkezine yakın bir gezegenden gözleselerdi, gökyüzünün yıldızlarla dopdolu olacağını ve diğer galaksileri de neredeyse gözlenemiyor olacağını göreceklerdi. Yıldız, ağırlıklı olarak hidrojen ve helyumdan oluşan, karanlık uzayda ışık saçan, gökyüzünde bir nokta olarak görünen plazma küresidir. Bir araya toplanan yıldızların oluşturduğu galaksiler, gözlemlenebilir evrenin hakimidir. Dünyadan çıplak gözle görülebilen yaklaşık altı bin dolayında yıldız vardır ve dünyaya en yakın yıldız aynı zamanda dünya üzerindeki yaşamın kaynağı da olan Güneş'tir. Peki evrenin büyüklükleriyle insanı şaşkına çeviren yıldızları hangileridir? Yarıçapına göre bilinen en büyük yıldızları, dev ışık kürelerini sizlere anlatmaya çalışacağız. Burada kullanılan ölçü birimi güneş yarıçapıdır. Bu da yaklaşık olarak altı yüz doksan beş bin beş yüz kilometredir. Sizleri Stephenson iki on sekiz, diğer adı S T iki on sekiz'de tanıştıralım. Kırmızı süper dev yıldız. Kalkan takım yıldızında dünyadan yaklaşık yirmi bin ışık yılı uzaklıkta bulunan dev bir yıldız. Bu uzaklığı hesaba dökseniz milyarlarca kilometre eder. Benzer özellikteki bir grup yıldızdan biri olduğu varsayılan Stephenson iki açık kümesinin yakınlarında yer almaktadır. Stephenson iki on sekiz o kadar büyük ki, saniyede üç yüz bin kilometre yol alan ışık etrafını sekiz nokta yedi saatte dönüyor. Düşünebiliyor musunuz? Örnek verecek olursak, bildiğimiz kadarıyla dünyadaki en hızlı uçak Lockheed S R yetmiş bir, Stephenson iki on sekizin etrafını beş yüz yılda tamamlardı. Güneşin iki bin yüz kırk katı tahmini yarıçapıyla bilinen en büyük yıldızlar arasında olan ve en parlak kırmızı süperdevlerden biridir. Boyutları Güneş'ten yaklaşık on milyar kez daha büyük bir hacme karşılık gelir.
Eğer Güneş'in yerinde olsaydı, yıldızın yüzeyi muhtemelen Satürn'ün dış halkalarına kadar ulaşırdı. Bu da demek oluyor ki dünyayı yutar ya da aşırı ısıdan paramparça ederdi. Stephenson iki, bin dokuz yüz doksan yılında Amerikalı astronom Charles Bruce Stephenson tarafından derin kızılötesi bir araştırmayla elde edilen verilerde keşfedildi. Aynı zamanda her biri birden fazla kırmızı süperdev içeren Sutukum'daki birkaç büyük açık kümeden biridir. Yıldızın uzaktaki konumu, anormal derecede yüksek parlaklığı ve biraz atipik düzgün hareketi nedeniyle Stephenson ikinin bir üyesi olarak kabul edilmedi. Ancak Stephenson iki on sekizin muhtemelen aşırı kütle kaybı epizodu nedeniyle önemli bir kızılötesi fazlalığına sahip olduğunu belirtildi. Sonuç olarak yıldızın muhtemelen kırmızı bir hiperdev olduğunu söyleyebiliriz. Bu azgın yıldızlar evrendeki en parlak yıldızlardır. Aşırı büyük kütleleri nedeniyle ışıma güçleri Güneş'in birkaç yüz bin katı kadardır. Parlak süperdev yıldızların iki özelliği vardır. Hızlı, aşırı büyük kütle kaybı ve devasa ışıma gücüdür. S T iki on sekiz, bir süperdev yıldız için olağan dışı olan tayf tipi M altıya sahip, oldukça parlak ve aşırı kırmızı bir hiperdevin özelliklerini gösterir. Bu, onu son derece büyük ve parlak düşük sıcaklıklı yıldızlar için karakterize edilen bir bölge olan Hertzsprung-Russell diyagramına yerleştirir. Spektral enerji dağılımını sıcaklığının yaklaşık üç bin iki yüz Kelvin etkin sıcaklıkta olduğunu gösterir. Bunun sonucu olarak da dört yüz kırk bin gibi muhteşem bir parlaklık ışıl ışıl derin uzayın karanlık vadilerini aydınlatmasına sebep olur. Tabii bu yıldızın da emin olun yakıp kavurduğu onlarca gezegen vardır. Belki bunun sonucu olarak külden gezegenler bile olmuş olabilir. Mümkün olan en büyük ve en parlak kırmızı üst devlerin teorik modellerinden önemli ölçüde daha büyük ve daha parlak bir yıldızdır. iki bin on üçte Stephenson ikideki kırmızı süperdevleri anlatan bir makale, Stephenson iki on sekizin Maser emülasyonlarına sahip olduğunu belirterek kümedeki en yüksek kütle kaybına sahip olduğunu belirtmiştir. Şimdi büyüklüklerine göre yine dev bir yıldız olan U Scuti ile devam edelim. U Scuti, Kalkan takım yıldızı bölgesinde bulunan parlak kırmızı üstdev ve zonklayan değişen yıldızdır.
Yarıçapına göre bilinen en büyük ve kendi türünün en parlak yıldızlarından birisidir. Yarıçapıyla Güneş'ten yaklaşık beş milyar kat fazla hacme sahiptir. Dünyadan yaklaşık olarak dokuz bin beş yüz ışık yılı uzaklıkta yer alır. Üstün devler veya hiperdevler, olağanüstü büyüklüğe sahip, çok nadir görülen yıldızlardır. İzgeleri geniş bir atmosfer varlığını belirtmektedir. Üstün devler en az üst devler kadar büyük olup kütleleri on güneş kütlesine ulaşabilmektedir. En parlak yıldızlar olmanın yanı sıra milyonlarca güneş aydınlatması gücüne sahip olabilirler. Ancak yaşam süreleri bir ila üç milyon yıl olarak son derece kısadır. Bu sürenin sonunda genelde süpernova veya hipernovaya dönüşürler. U Scuti'nin yarıçapı Güneş'in yarıçapının yaklaşık bin yedi yüz sekiz katıdır. Yaklaşık diyoruz çünkü bu ölçümlerde artı eksi hata payları olabiliyor. Evet, beş milyar tane güneşi bir araya getirsek bir tane U Scuti elde edebiliriz. Ne kadar korkunç bir rakam değil mi? Tabii bu daha keşfedebildiklerimiz. Peki ya keşfedemediklerimiz? Bakalım bundan daha büyük nice yıldızlar keşfedebilecek miyiz zamanla? Belki birçoğunu keşfedemeden dünya yok olmuş olacak. Orasını bilemeyiz. Fakat algılayabildiğimiz bir şey var. O da bu evrenin algımızın çok ötesinde bir büyüklüğü olduğu. Düşünebiliyor musunuz? U Scuti'nin içine içine bir milyon dünya sığabiliyor. Güneşimizden beş milyar tanesini yan yana getirsek ancak bir U Scuti yıldızı büyüklüğüne ulaşabiliyoruz. Anladığımız kadarıyla güneşimiz bu yıldızın yanında bakteri tanesi gibi kalıyor diyebiliriz. Dünyada ancak belli noktalardan bazı teleskoplarla görülebiliyor. Şimdi diğer bir yıldız W O H G altmış dört ile devam edelim. W O H G altmış dört Dorado, yani Kılıç Balığı takım yıldızında yer alır. Şunu da belirtelim, bu takım yıldızı güney yarımküreden görülebilir. Bu kırmızı hiperdev, güneşin çapının yaklaşık bin beş yüz kırk katı. Dünyadan yüz yetmiş bin ışık yılı uzaklıkta yer almasıyla bize yakın bir galaksi olan Büyük Magellan bulutunda, yani Samanyolu'nun dışında yer alır. Son zamanlarını yaşayan bu süper dev, çevresine gaz ve toz artıkları saçarak yakıtını bitirecektir.
Westerlund, Olander ve Hayden bin dokuz yüz yetmişlerde B O H G altmış dördü keşfetmişlerdir. Gökbilimcilerin baş harfleri yıldızı adını vermiştir. Bu yıldız aynı zamanda kırmızımsı bir renk tonu yaymaktadır. B O H G altmış dört, kuvvetli yıldız rüzgarı tarafından yayılan, Güneşin dışarı atılan kütlesinin üç ila dokuz katını içeren, çapı yaklaşık bir ışık yılı olan kalın bir toz duvarıyla çevrilidir. Güneş sisteminin merkezine yerleştirilirse, yıldızın fotosferi Jüpiter'in yörüngesini yutacak güçtedir. Bu da ne kadar devasa bir yıldız olduğunun işaretlerinden biridir. Güneşimizin yerine dünyamızın böyle devasa bir yıldızın etrafında döndüğünü düşünebiliyor musunuz? Çok korkunç, öyle değil mi? Bu sıcaklık ve büyüklüğe bakıldığında zaten ne dünyamız kalırdı ne de yaşam. B O H G altmış dördün önemli bir O, yani amonyum hidroksit ve hidrojen kaynağı olduğu keşfedildi. Sıcak gazlar ve azot bakımından da oldukça zengindir. Diğer yıldızlara göre çok daha pozitif bir radyal hıza sahiptir. Yıldız atmosferi, yüksek derecede uyarılmış karbon monoksit nedeniyle bir çizgi emisyonuna eşlik eden orta kızılötesi dalga boylarında güçlü bir silikat tabakasına sahiptir. Yıldız, yaklaşık sekiz yüz günlük bir birincil periyotla, görsel dalga boylarında bir büyüklük kadar parlaklıkta düzenli olarak değişir. Yıldız, görsel dalga boylarında altı büyüklükten fazla sönme yaşar ve kızılötesi dalga boylarındaki varyasyon çok daha küçüktür. Bir süperdev yerine asimptotik dev dallı bir yıldız olması gereken, karbonca zengin bir mira veya uzun dönemli değişken olarak tanımlanmıştır. Bazı spektral bantlarda parlaklık değişkenliği diğer araştırmacılar tarafından doğrulanmıştır. Ancak gerçek değişken tipinin ne olduğu belirsizdir. Yıldızın sıcaklığı ve parlaklığının birleşimi onu Hertzsprung-Russell diyagramının sağ üst köşesine yerleştirir. Yıldızın gelişmiş durumu, düşük yoğunluk, yüksek radyasyon basıncı ve termonükleer füzyonun nispeten opak ürünleri nedeniyle artık atmosferini tutamayacağı anlamına gelir.
Ortalama kütle kaybı oranı en yüksekler arasında ve kırmızı bir süperdev için bile alışılmadık derecede yüksektir. Şimdi diğer bir hiperdev yıldız R W Cephei ile devam edelim. Sharpless yüz otuz iki H I I bölgesinin kenarında ve küçük açık küme Berkeley doksan dördün yakınında Cepheus takım yıldızında yer alan hiperdev bir değişken yıldızdır. Bilinen en büyük yıldızlardan biri olan R V Cephei'nin yarıçapı, Güneş'inkinin bin katından fazladır. Dolayısıyla Jüpiter'in yörüngesinden daha büyüktür. R W Cephei aynı zamanda S R D tipi yarı düzenli değişen bir yıldızdır. Yani yavaş değişen bir sarı dev veya üst devdir. Görsel büyüklük aralığı altı ila yedi virgül üç arasındadır. Değişken yıldızların genel kataloğu yaklaşık üç yüz kırk altı günlük bir süre verir. Ancak diğer çalışmalar farklı dönemler önerir ve kesinlikle güçlü bir periyodiklik yoktur. Spektral G sekiz kadar erken ve M iki kadar geç sınıflandırılmıştır. Ancak gerçek bir varyasyon olup olmadığı açık değildir. M sınıfı yıldızların karakteristik moleküler bantları kızılötesi tayfta görülür. Ancak her zaman optik tayfta görülmez. Sıcaklık, spektrumdaki çelişkili uyarma güçleriyle eşit derecede belirsizdir. Yıldızın sıcaklığının üç virgül yedi yüz kırk dokuz Kelvin civarında olduğu sanılmaktadır. Ama son yapılan araştırmalarda beş bin on sekiz Kelvin sıcaklık değerine sahip olduğunu göstermektedir. Kırmızı süperdevler ve sarı hiperdevler arasındaki ara sıcaklık ve önemli ölçüde değişkenlik göstermesi, onun çeşitli şekillerde kırmızı bir hiperdev veya sarı hiperdev olarak değerlendirilmesine yol açmıştır. Şimdi obez yıldız Westerland bir yirmi altı ile devam edelim. Bu yıldıza obez deme sebebimiz yıldızın kütlesinin çok çok yoğun oluşudur. Yıldızın yarıçapı yaklaşık olarak bir milyar altmış dört milyon sekiz yüz seksen bin kilometredir. Bu boyut tamamen gerçek ve inanılmaz bir aralıktır.
Yıldız, Güneş'in çap olarak yaklaşık bir virgül beş yüz otuz katı büyüklüğündedir. Güneşle Dünya arasındaki uzaklık bir A B, yani yüz kırk dokuz milyon altı yüz bin kilometre. Bu yıldızımız yaklaşık yedi A B yarıçapa eşittir. Yani çapı Dünya ile Güneş arasındaki mesafenin on dört katı. Dolayısıyla çap olarak keşfedilen en büyük beşinci yıldızdır. Çok büyük yarıçapa sahip olmasına rağmen yüzey sıcaklığı sadece üç bin Kelvin derecedir. H R diyagramını baz alırsak, bu büyüklükte ve bu sıcaklıkta olması ana koldan ayrılıp bir kırmızı deve dönüşüp ölümüne gitgide yaklaştığını gösteriyor. Yıldız, Westerland bir yirmi altı daha farklı dev yıldızlar keşfedilene kadar en büyük beşinci yıldız olma özelliğiyle şimdilik bizi etkilemeye ve şaşırtmaya devam edecektir. Westerland bir yirmi altı, parlak, soğuk bir süperdev olarak sınıflandırılır. Hertzsprung-Russell diyagramının sağ üst köşesini kaplar. Soğuk sıcaklık, enerjisinin önemli bir bölümünü kızılötesi spektrumda yaydığı anlamına gelir. Aynı zamanda atmosferik malzemede büyük bir kütle kaybı olduğunu gösterir. Bu da onun daha da sıcak bir süperdev haline gelebileceğini düşündürür. Westerland bir yirmi altının birkaç periyot boyunca spektral sınıfını ve dolayısıyla sıcaklığını değiştirdiği gözlemlendi. Ancak parlaklığını değiştirdiği gözlemlenmemiştir. Yıldız, yıldızlar arası toz nedeniyle yaklaşık on üç kadirlik neslinin tükenmesi nedeniyle görünür dalga boylarında neredeyse gizlenmiştir. Bu nedenle daha uzun kızılötesiyle radyo dalga boylarında kapsamlı bir şekilde çalışmış ve bu da çalışmayı kolaylaştırmıştır. Spektral tipi onu yüksek parlaklığa sahip kırmızı bir yıldız olarak tanımlar. Westerland bir yirmi altının bolometrik parlaklığı, M iki ve M beş arasındaki tayf tipine bağlı olarak K-band kızılötesi parlaklığından Güneş'in üç yüz yirmi bin ila üç yüz seksen bin kat daha yüksek olduğu hesaplanmıştır. Bu parlaklıklar M beş ve M iki spektral türleri için sırasıyla üç bin dört yüz elli ve üç bin altı yüz altmış K etkin sıcaklıklara dayalı olarak Güneş'in yarıçapının bin beş yüz otuz ile bin beş yüz seksen katı arasında bir yarıçap anlamına geldiğini göstermektedir.
Bu parametreler Westerland bir yirmi altıyı en parlak kırmızı üst devlerden biri yapar ve bir başka dikkate değer kırmızı üst dev yıldız olan V Y Canis Majoris için tahmin edilenlere benzer. V Y Canis Majoris demişken şimdi onunla devam edelim. V Y Canis Majoris ya da bilinen adıyla V Y C M A, büyük köpek takım yıldızının içinde bulunan ve evrendeki bilinen en büyük yıldızlardan birisi olmasıyla beraber bir kızıl üstün dev yıldızdır. Yarıçapı yaklaşık bin dört yüz yirmi güneş yarıçapı genişliğindedir. Ayrıca aydınlatma gücü en yüksek yıldızlardan biri olan V Y C M A, Dünyadan yaklaşık üç bin sekiz yüz kırk ışık yılı uzaktadır. Çift veya çoklu yıldız sistemlerinde bulunan çoğu yıldızın aksine V Y C M A tekil bir yıldızdır ve herhangi bir yıldızsal yoldaşı bulunmamaktadır. Bu yıldız yarı düzenli değişen olarak kategorilendirilmiştir ve iki bin günlük bir yörünge süresi vardır. V Y Canis Majoris'ın bilinen ilk kaydı Fransız astronom Jérôme Lalande'nin yedi Mart bin sekiz yüz bir tarihli yıldız kataloğundadır. Bu katalog V Y C M A'nın kadrini yedi derece olarak vermektedir. on dokuzuncu yüzyılda sürdürülen çalışmalar bin sekiz yüz elliden bu yana yıldızın kadrinin giderek azaldığını ortaya çıkarmıştır. V Y C M A, bin sekiz yüz kırk yediden beri bir kızıl yıldız olarak bilinmektedir. V Y Canis Majoris, yaklaşık üç bin beş yüz K olan etkili ısısıyla aydınlatma gücü yüksek bir M yıldızıdır. Bu durum onu Hertzsprung-Russell diyagramında sağ üst köşeye yerleştirir. Minnesota Üniversitesi Profesörü Robert Humphrey, V Y C M A'nın yarıçapının bin sekiz yüz iki bin yüz güneş yarıçapı genişliğinde olduğunu ileri sürmüştür. Boyutunun daha iyi anlaşılabilmesi için eğer V Y Canis Majoris'ı Güneş'in yerine koyarsak, V Y C M A yaklaşık Satürn'ün yörüngesine kadar bir alan kaplar. Yarıçapı için üst limit olan iki bin yüz güneş yarıçapını kabul edersek, ışığın yıldızın yüzeyinde tam bir tur atması için sekiz saat gerekir. Bu süre Güneş'te on dört buçuk saniyedir. V Y Canis Majoris'ın içini doldurmak için yedi delisyondan fazla dünya gerekir. V Y C M A'nın çapı yaklaşık üç milyar altmış üç milyon beş yüz bin kilometredir. V Y C M A, Güneş'in yerine konulunca Jüpiter'in yörüngesine ulaşan boyutuyla V V Cephei A'dan yüzde on beş daha büyüktür.
Eğer saatte dokuz yüz seksen kilometre hızla giden bir uzay mekiği V Y Canis Majoris'in etrafında bir tur atmak isteseydi, bu tur yaklaşık bin yüz yıl sürerdi. Eğer dünyayı bir santimetre çapında varsayarsak, V Y Canis Majoris yıldızının çapı altı buçuk kilometre büyüklüğünde olurdu. Eğer dünyadan V Y C M A'ya iki bin kilometre hız yapan bir uzay mekiğiyle gitmek istesek, bu yaklaşık on bin trilyon yıl sürerdi. Görüyoruz ve anlıyoruz ki derin uzay o kadar fazla gizeme ve hayretlere düşürücü varlıklara sahip ki araştırdıkça bizleri şaşırtmaya devam ediyor. Paso Video ekibi olarak derin uzayın ışıltılı ve devasa varlıkları, hiper dev yıldızları hep beraber araştırmaya çalıştık. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.